Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Karşımdaki araç Renault Express, biliyorsunuz Dacia Dokker'dı. Eskiden bu araç artık Renault Express olarak çıkıyor. Tasarımını, fiyatını sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. 3+1 olarak geçiyor bu araba, bilginiz olsun. AdBlue'su var. Hemen şöyle göstereyim. AdBlue emisyon değerlerini düşürmek için, çevreyi korumak için ikinci bir yakıt 10 litreye kadar, 11 litreye kadar AdBlue koymanız gerekiyor. Arka tarafı bu şekilde, ortada bir tane separatör var. Arka taraf 2 kişi olarak geçiyor. Buraya oturamıyorsunuz. Emniyet kemeri yok maalesef. Bu araç 100 kilometrede 7 litre yakıyor. Bilginiz olsun. Ortalama değerlerdir. Kullanıma göre değişir tabii ki, biliyorsunuz. Dediğim gibi ruhsatta 3+1 diye geçiyor. Arkaya 2 kişi oturuyor. 3 kişinin oturması yasak. Bunu sökemiyorsunuz. Sökseniz de muayeneden geçemezsiniz. Zaten ruhsata işli bir parça olarak geçiyor. Ön camlar elektrikli. O şekilde paylaşmış olayım. Bu aracın şu andaki liste fiyatı 1.150.000 lira. Tabii ki bunun kapalı kasası var, taçı var, joy paketi var. Fiyatlar değişiyor. Bilginiz olsun. Ödeme tipine göre indirim yapan yerler var. Ben aracın içini sizlerle paylaşmak istedim. Direkt kolçak geliyor. Kol dayama çok büyük bir özellik değil ancak sevenler için söylemek istedim. Onun haricinde çok kullanışlı bir radyosu yok diyebilirim. Biraz sıkıntılı. Yani ayarladığın kanallara evet geçiyor güzel ama kanal aramak araba sürerken çok kolay değil. Direksiyonun üst kısmında böyle bir gözü var, ufak cebi var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kafanızın üstünde de bir tane bayağı büyük bir cep var. Kangolarda olduğu gibi. Bu araba Kangoo değil, Express, dediğim gibi Dacia'nın Dokker'ı gibi düşünebilirsiniz. Dacia Dokker çıkmadı. Bunun yerine Renault Express olarak çıktı. Arka diz mesafesi bu şekilde. Tabii ki koltuğu ayarlayabiliyorsunuz. Ön koltuğun ayarı da önemli. İç görüntüsü bu şekilde, bakın üstteki bahsettiğim raf bu şekilde, bayağı bir malzeme buraya alıyor. Şu olay da olmasaymış 10 numara bir fiyat performans aracıymış diyebilirim. Arka koltukla bagaj arasında bir tane demir bölüm var. Orayı isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Muayeneden geçiyor çıkarttığınız zaman. Arka tasarımı bu şekilde, bilenler zaten yollarda görenler biliyordur. Bagajı hacmi haliyle çok geniş. İstediğiniz birçok şeyi sığdırabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bagaj kısmı da bu şekilde. Bu arada tabii ki ben araba özelliklerini ve montaj videolarını atıyorum ama hiçbir markada işbirliğim yok. Bunu tekrar belirtmek isterim. Şu anda Ford'da 600 bin lira sıfır faiz var. 12 taksit Transit'te de 750 bin liraya kadar sıfır faiz alıyor satışlarda. 12 taksit yapıyor. Vade farksız Ford ihtiyacı olan araç sahipleri arayanlar için ne yaparım, nasıl yaparım diye düşünenler için bu bilgiyi de ekstra olarak vereyim. Elektrikli camlar var sol sağda. Şoför kapısından kumanda edebiliyorsunuz. Arka camlar açılmıyor. Kelebek tiptir. 1 santim kadar sadece kelebek tip açılıyor. Arka camlar hiçbir şekilde açılmıyor. İç kapı açma kolları bu şekilde gördüğünüz gibi. Ön tasarımı da direksiyonu da göstergesi bu şekilde. Tabii ki yine hız sabitleme var. Otomatik oldu. Onlar artık birçok araçta var biliyorsunuz. Yani pahalı ve ucuz birçok araçta var. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.